Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Almanya'nın Duisburg kentinde düzenlenen kahvaltılı basın toplantısında medya temsilcileriyle buluştu. Saadet Avrupa Başkanı Sami Samet Temel ve teşkilat yöneticilerinin de katıldığı programa basın mensupları yoğun ilgi gösterdi. Toplantıda konuşan Mahmut Arıkan, yurt dışında yaşayan vatandaşların sorunlarının çözümsüz olmadığını vurgulayarak, Avrupa'daki vatandaşlarımızın çözülemeyecek sorunu yok. Yeter ki gerçekten çözmek isteyelim. Samimi bir irade, dürüst bir yaklaşım ve halktan yana bir siyaset anlayışla her sorun aşılır dedi.
Burada yaşayan, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın onlarca problemi var. Ve yine meclis tutanaklarını bunu net bir şekilde görebilirsiniz. En fazla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde burada yaşayan insanlarımızın sorunlarını en fazla gündeme getiren parti Saadet Partisi. Milletvekilleri Saadet Partisi milletvekilleri. Ben bunu veriye dayalı söylüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanaklarını açtığınızda bunları görürsünüz.
Konuşmasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şimdiye kadar yürüttükleri çalışmaları da paylaşan Arıkan, çalışarak emeklilik hakkı, askerlik bedelinin düşürülmesi, Türk Hava Yolları bilet fiyatlarındaki artışların gündeme taşınması, gümrük kapılarındaki yoğunlukların çözülmesi ve yurt dışında alınan meslek diplomalarına Türkiye'de denklik verilmesi gibi konularda verdikleri mücadeleyi anlattı.
Avrupa'daki kardeşlerimizin ısrarla talep ettiği hususlardan bir tanesi bu askerlik hadisesi. Yani biz defalarca öneriler verdik, defalarca yasa teklifi verdik ama peşini bırakmayacağız. Yani 1000 euro karşılığında gençlerimizin askerlik yapabilmesinin önünü açacak uygulamaları uğraşa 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 iktidar direniyor. Biz bu işi yapmayacağız diyor ama Saadet Partisi olarak bu işin peşini bırakmayacağız ve Avrupa'da yaşayan gençlerimizin 1000 euro karşılığında askerlerini yapmalarının önündeki engelleri de kaldırmış olacağız inşallah.
Gelecek dönemde yapılması planlanan çalışmalar hakkında da bilgi veren Arıkan, uçak biletlerine tavan fiyat getirilmesi, Anadolu Jet seferlerinin artırılması, Sıla yolunda güvenli dinlenme alanlarının oluşturulması ve kesin dönüş yapanlara vergisiz araç getirme hakkı tanınması gibi projelerin hayata geçirileceğini söyledi.
Bir diğer husus, bugün Avrupa'da yaşayan kardeşlerimizle alakalı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne söz alan milletvekillerine bakıyorum. Altında İstanbul Milletvekili yazıyor, Kayseri Milletvekili yazıyor, Trabzon Milletvekili yazıyor, Bursa Milletvekili yazıyor. Ya oy almak için buraya geliyorsun. Burada seçim çalışması yapıyorsun. Ama Avrupa'ya bir milletvekilini veya seçmen sayısına oranladığında bir milletvekili vermeye çok görüyorsun.
Ayrıca mavi kartlılara seçme seçilme hakkı verilmesi, yurt dışı borçlanmayla emekli olanlara çalışma hakkı tanınması ve konsolosluk hizmetlerinin daha hızlı ve etkin hale getirilmesi gerektiğini vurguladı. Basın toplantısı, katılımcıların sorularının cevaplanması ve hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.
Basın toplantısının ardından Kanal Avrupa televizyonlarına özel açıklamalarda bulunan Arıkan, gazeteci Nurdoğan Aktaş'ın sorularını yanıtladı.
Biz elhamdülillah çok büyük bir milletiz. Çok büyük bir coğrafyada, çok kıymetli bir coğrafyada yaşıyoruz. Belki bir saat boyunca bazı karamsar şeyler anlattık, işlerin iyi gitmediğini söyledik ama bu karamsar tabloyu aydınlığa çevirmek çok zor değil. Karamsar olacak bir şey yok. Liyakat sahibi insanlar ülke yönetiminde söz sahibi olduğu an Türkiye bir anda güllük gülistanlık olacaktır inşallah.